Merhabalar. Kolektif için bir kart seçelim. Kolektifin enerjisi şu an ne durumda? Kolektif ne hissediyor? Ne düşünüyor? Hangi arketipi yaşıyor? Hep birlikte bir bakalım. Evet. Kolektif için bir kart seçiyoruz. Evet. Şöyle göstereyim. Kupa beşlisi. Beş sayısı da önemli. Kolektif değişim, dönüşüm, özgürleşmek, duygularını netçe, cesurca, korkmadan ifade etmek istiyor. Hayal kırıklıklarını dile getirmek istiyor. İçindekileri söylemek istiyor. Susmak istemiyor artık. Yaşadıkları hayal kırıklıkları ve pişmanlıkları söylemek istiyor. Avazı çıktığı kadar bağırmak istiyor. Ama susmayı seçiyor. Burada ne tavsiye edebiliriz kolektif için? beş sayısı özgürlük, değişim ve dönüşüm. Kolektifin artık değişim ve dönüşüm için konuşması gerektiği, içine atmaması gerektiği, ifade etmesi gerektiği ne söyleyebiliriz? Geçmişe bakmaması gerektiği, kolektifteki birçok kişi geçmişte yaşıyor maalesef. Geçmişteki kaybettiklerine odaklı yaşıyor. Kaybettiklerine odaklı olduğu için önündeki fırsatları maalesef göremiyor. Hayal kırıklıkları, defalarca yaşanmış hayal kırıklıkları ve paramparça olan bir sen. Ama bu durumdan çıkabilmek için beşin enerjisi, değişim, dönüşüm, kabule geçme, geçmişi sevgiyle serbest bırakma, artık geçmişle vedalaşma, hayal kırıklıklarından çıkma. Bir kere hayal kırıklığı yaşadınız ya da defalarca yaşadınız ama hep yaşayacak olmanız anlamına gelmiyor. Önünüze sunulan bu İki kupayı görüp yola devam etmeniz gerekiyor. Savaşmanız gerekiyor. Değişim ve dönüşüm için savaşmanız gerekiyor. Bilinç altınızdaki hayal kırıklıklarını bir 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 yok ederek savaşmanız ve önünüze bakmanız gerekiyor. Umarım ışık olabilmişimdir. Sevgilerle. Işıkla kalın.